Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün parti yapıyoruz. Bakın.
Yaman serisi almış.
Arkadaşlar Yaman Stitch'i açacak. Yani Labubu Exciting Move'umuzu açacak.
Bu benim serim, ben açıyorum bu arada.
Bekle dur. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki seri bölüm e, videolarımızda şunları açmıştık. Yaman'a şunlar çıkmıştı.
Açıyorum.
Bana hatırlarsanız bir bana e, bu çıkmıştı. E, burada da süper e, secret çıkmıştı.
Yine cırtlamadı ya.
Arkadaşlar açtı. Ama yine cidden açmaya çalışıyor. O kadar bantlarsan olmaz tabii. Ver.
Ya ver, ben açabiliyorum.
Heh, aç, açmış arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı. Hangisi çıktı?
Min.
Göster. Hangisi çıktı?
De ilk baştaki.
Şu çıkmış arkadaşlar. Hadi şimdi ben açacağım arkadaşlar. Şöyle.
Bunun kartı yok ya.
Ne güzel çıkmak. Evet. <laughs> Um, istediklerim şu. Krem rengi.
Ne çıkacaktı?
Pembe. Hmm.
Sen ne koydun?
Sürpriz. Pembe, krem rengi, mavi, yeşil güzeldi.
Ya drop. Krem rengi çıkacak.
Krem rengi. Tamam. Açıyoruz. Yine cırtladı arkadaşlar. Bu kadar da olmaz ya. Yani hiçbirinde cırtlamadı bu arada. <laughs> Aa, biraz garip açıldı.
Sakız çiğniyor.
Maşallah çok güzel çiğniyorsun. Şöyle paketi arkadaşlar. Ah, kartı nerede?
Kartı çalınmış.
Kartı. Arkadaşlar, kartını bulamıyorum. Nerede?
Videodan önce çalmıştım ben onu.
Cidden yok ya.
Şaka şaka.
Arkadaşlar neyse yok kartı ama neyse sorun yok. Açamadım. Açtım. Kartı yok.
Paketi uçak uçak yap.
Arkadaşlar bu çıktı. Çok güzel. Ama kartı nereye gitmiş bunun?
Oo, dediğim çıkmış.
Evet arkadaşlar böyle.
Harbi dediğim çıkmış ya.
Of çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kartını bulursam ee, bir videoda göstereceğim size ama bulamadım. <laughs> O kadar kart yok. Kesin arkadaşlar çaldım. Kesin. Arkadaşlar e, şu ana kadar serimizde son bir paketimiz kaldı. Yaman'la ikimizin. Neydi o? Coca-Cola serisi. Arkadaşlar bana bu paketten bu çıktı. Yaman sana. Yaman sana ne çıktı?
Na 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 na.
Arkadaşlar bana bu çıktı.
Na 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 na.
Yaman. Şu çıktı ona da. Ee, Have a Seat'ten bana bu çıktı.
Ben bu
Hayır bu bu.
Ben ben
Neyse. Ee, sonra e, Cry Baby'den de bana bu çıktı.
ben ben ben.
Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.